bin dokuz yüz elli dokuz yılının dondurucu bir Şubat gecesi, Sovyetler Birliği'nin kalbinde Ural Dağları'nın eteklerinde dokuz genç karla kaplı bir dağın yamacında kamp kurdu. Ama hiçbiri o dağdan bir daha geri dönemedi. Günler sonra arama ekipleri kamp alanını bulduğunda karşılaştıkları manzara tüyler ürperticiydi. Çadır içeriden dışarıya doğru yırtılmıştı. Eşyalar darmadağın ve kar üzerinde çıplak ayak izleri vardı. Sanki bir şeyden kaçmışlardı. Cesetler farklı yerlerdeydi. Bazıları ormanın kenarında, bazıları ise ağaçlara doğru ilerlemişti. Çoğu üstü başı eksik, donarak ölmüştü. Ama en garibi birinin dili yoktu. Diğerinin kafatası ezilmişti. Dışarıdan darbe izi yoktu. O gece orada ne olmuştu? Cesetlerin üzerindeki radyasyon izleri, askeri bölgeye yakınlık ve gökyüzünde görüldüğü iddia edilen ışıklar. Bazıları Sovyet ordusunun gizli bir deneyi olduğunu söyledi. Diğerleri doğaüstü bir şeyin devreye girdiğini, bölgedeki yerli halk oraya ölüm dağı diyordu. İçeriğimizi beğendiyseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz.